Gel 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 yanıma. Bak asıl kandırılan. Zenginim diye kandırıldı, parası yendi.
Hı.
Değil mi İpek senin?
Evet evet.
Seni ne diye kandırdı? Ha?
Ne diye kandırmadı ki?
Ay yazık, kandırılmanın en dibini yaşayan da bu.
Evet.
Gerçekten İpek. Seni kandırdılar mı Hatice Hanım?
Esra Hanım bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ben kandırılmadım ama bak şu anda ne yapacağım? Ben bu zamana kadar çoluğum çocuğum oldu, şu oldu, bu oldu. Eşim çalışmadı mı? Ki mükemmel çalıştı. Bir gün çalışmamak yemezlik yapmadı. Emekli de oldu ama babamdan kalan bir mirasımın hakkım nasıl diyor ki Emre satsın bana alsın derken ben de şimdi onu düşündüm. Benim eşim bir emekli alamamıştır. Çoluk çocuk büyüttük yapamadık. Ben şimdi eşime bazını mı sıkayım yahut da ailesini mi yapayım?
Ama Hatice Hanım o zaman baştan yapamayacağınız şeyler için söz verip insanları ümitlendirmemek lazım.
Annem o zaman
Hatice'm zamanımız kısaldı. Bence Yurdanur Hanım'la konuşalım. Belki o almak ister kızına ev. Bir konuşmuş olalım. Şimdi İpek'e geçelim o zaman. Gel İpek.
Tamam.
İpek kandırıldım, bebek yaptım, nafakamı istiyorum dedi. Günler sonra Ömer'den yanıt geldi.
İpek buraya gelsin, Silopi'ye gelsin ya da Mersin'e dönsün. Karşılıklı oturalım, parasını verelim diyor.
Ömer sözünü tutacak mı? İpek nafakasına kavuşabilecek mi?
İyi niyet göstermemi istiyorsanız tapu gibi 86.000 TL'lik bir birikmiş nafaka borcu var. Öncelikle nafaka borcunu bir bana nafaka olarak IBAN'ıma atın.
Şimdi Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'da.
Biraz önce İpek'ten de bahsettik. İpek de bir adamla tanışıyor, seviyor, aşık oluyor. Adam da ona aşık oluyor. Ömer o sırada başka bir kadınla da birlikte evlilik vaadiyle de orada devam ediyor. Aynı şekilde İpek'le birlikteyken gidiyor diğer birlikte olduğu kadınla evleniyor. İpek'e de söylemiyor. Birlikte bir de çocuk yapıyorlar sonrasında İpek'le. Ve zaten Ömer baştan hani ifadesinde de bir ifadesi var. Orada da söylüyor baştan evli olduğunu, evlendiğini söylemediğini. Bu şekilde bir kandırılma yaşıyor ve o sırada da paralar veriyor Ömer'e. Peki İpek nasıl geçiyor günlerin, bir haber var mı sana, hani onlardan bir mesaj var mı?
Onlardan şöyle araya aracı sokup işte buraya gel, yüz yüze hesaplaşalım. Ama bunu 2 senedir söylüyorlar ama hiçbir sonuç yok yani.
Hı hı.
Bir de Esra Hanım, yani ben anlatmak istediğim çok şey var. Çok doluyum. Hani sadece para, evet şu bu gelinlik aldatıldım tamam ama yaşadığım o kadar çok olay var ki tabii bunu burada hepsini anlatmaya zaman süre yetmiyor.
Hı hı.
Başka konuklar da var.
Evet.
O yüzden maalesef ben sosyal medyada storylerimde anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. 10 tane 100 tane story çekiyorum. Belgeler paylaşıyorum, deliller, mesajlaşmalar.
Bilerek yani ailesi, avukatları görsün. Burada televizyonlara çıkıp söylüyorum. Diyorum ki bakın bu adam beni kandırdı. Benden böyle paralar istedi, mesajlar. Bugün yine gönderdim. Yine Instagram storylerimde paylaştım. Neden inanmıyorlar? Yani neden inanmak istemiyorlar İpek bu paraları bu adama verdi diye.
Hı hı.
Daha kaç tane fotoğraf paylaşmam lazım? Hani beni namussuzlukla bel altıyla vuruyorlar falan.
Evet.
Yani beni namussuzlukla bel altıyla vurduğunuz zaman benim bu paraları Ömer'e verdiğim yalan mı olmuş oluyor yani?
Şimdi İpek bu konuda çok haklısın ve sen aslında buraya hakkını savunmak için geldin.
Hakkımı almaya geldim ama
Bu arada tekrar Ömer'in ve amcasının avukatı Yasemin Hanım hattımızdaymış. Bakalım, biliyorsunuz bir teklifte bulunmuştuk biz ilk başta iyi bir adım olsun diye. Şöyle demiştik, bir birikimi vardı çocuğun nafakası ile ilgili.
evet, yani neden bu birikime de inanmıyorlar? İşte mesajları paylaşıyorum, sosyal medyada da paylaşıyorum bilerek.
Bakalım Yasemin Hanım'a demiştim ki iyi niyet olarak bu nafakayı ödesin Ömer Bey demiştim. Bakalım düşüneceklerdi. Yasemin Hanım bugün ne diyecek? Yasemin Hanım,
Merhabalar Esra Hanım.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim.
Biraz hastayım. Burnum, boğazım tıkalı, şiş, biraz sesim kötü geliyor olabilir.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Son yayında nafaka ile ilgili yaptığım açıklama yarım kalmıştı. Oradan devam etmek istiyorum çok kısa olarak. Biz nafaka borcunu ödeyeceğiz zaten, böyle bir borç olduğunu kabul etmemekle birlikte.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Mahkeme kararının kesinleşmediğini, henüz tarafımıza bir tebligat gelmediğini belirtmek istiyorum. Geldiği takdirde zaten ödenecekti. Bunun için TV kanallarına çıkılmasına gerek yoktu.
Tamam, ne kadar ödeyeceksiniz Yasemin Hanım? Ne kadar ödenecek?
86 bin liralık yanlış hatırlamıyorsam bir nafaka borcu var, birikmiş nafaka
Evet.
Evet, evet, evet,
borcu. Mahkeme ilamında ayrıyeten yargılama giderleri var.
evet.
Tarafımızca ödenen 13 bin lira tutarında bir toplu nafaka ödemesi var. Onu düşmek suretiyle bütün dosya
Tamam.
13 bin liranın dışında 86 bin lira,
borcunu biz kapatacağız.
13 binin dışında 86 bin diyor.
içinde değil.
Hayır, mahkeme ilamında 86 bin lira, 15 aylık birikmiş nafaka borcu, ilamdan sonraki 2 aylık ekstra birikmiş nafaka borcu var.
Şöyle Yasemin Hanım 18 bin lira yargılama giderleri, 48 bin lira geriye dönük toplu nafaka, bir de artı 18 aylık nafaka var.
Bunlar 86 bin lira ediyor. Buyurun.
18 aylığın içinde 13 bin lirasını ödedi. 48 bin liralık toplu nafakamı, geriye dönük toplu nafakamı ödemedi. Onun dışında bir de 18 bin lira nafaka var. Yani hepsi toplamında 86 bin lira. 13 bin liraya düştüğümüzde kalan rakam. Neyse siz bunu yine hesaplamasını yaparsınız. Ayın 5'inde tebligat size gitti.
Yani ödüyor musunuz Yasemin Hanım?
Tabii ki, tabii ki Esra Hanım, kanala çıkılmasaydı da zaten ödenecekti.
Tamam o zaman bak ödüyorlar. Tamam, ben rahatlayalım.
İlam yapmış ödenmedi bugüne kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. İlk olarak güzel bir adım bu. Ne zaman ödenecek acaba?
Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bugün biz yayından hemen sonra ödeyelim. Yayın bitmeden bile ödeyebiliriz hatta.
Ha, tamam, süper, çok iyi Yasemin Hanım, süper.
Hatta şunu da aile adına ben belirtmek istiyorum.
Tamam, gayet güzel.
Bunu ailenin bütün fertleri açık.
Haricinde ortada bir müşterek çocuk var, asla mağdur edilmeyecektir. Belirlenen nafaka tutarı her sene belli bir oranda arttırılmak suretiyle tabii ki de ödenecektir süresinde. Kendisinin bir şüphesi olmasın çocukta.
Yasemin Hanım bir saniye bekleteceğim. Bir İpek ne oldu? Duygulandı.
Hayır, şunu anlayamıyorum. Yani peki Yasemin Hanım, o kadar ekran mesajlarımızı sosyal medyada paylaşıyorum. Diyorum ki avukatına gönderin, ailesine gönderin. Bakın Ömer'le mesajlaşmalarım var. Esra Hanım bugün yayına da gönderdim. Yani Ömer kabul ediyor beni kandırdığını, dolandırdığını. Bu paraları Ömer'e verdiğimi Ömer kabul ediyor ama ailesinden korkusuna diyemiyor. Evet, İpek'i mağdur ettim, 3,5 sene kandırdım, dolandırdım size diyemiyor. Ama ben bunları sosyal medyada paylaşıyorum. Ailesine göndermeler yapıyorum. Buna neden inanmıyorlar ya? Yani sadece nafaka, tabii ki nafakayı ödemezse içeri attırmak benim hakkım.
Ama bu ilk adım. İlk adım İpek.
Ya bunu zaten ödemek zorundalardı.
Heh.
Teşekkür ederim yine ödeyecekleri için.
Tabii.
Ödemese yine yani içeri girecekti bunu ödemediği için. Bunu zaten ya mahkeme kararıyla ödemek zorunda.
Bugün ödeyecekler.
Peki benim diğer hakkım ne olacak? Ya buna neden inanmıyorlar?
Onları da alacaksın.
Buna neden inanmak istemiyorlar? Ömer inkar ediyor diye. Yani Ömer'in bütün gerçek yüzünü ben artık kanal kanal gezip evladımdan ayrı kalmaktan bıktım. Sosyal medyada paylaşmaktan. Artık inanın ben burada gülüyorum, oynuyorum, eğleniyorum ama yani üfleseler yıkılacağım. Bakmayın hiç ne haldeyim ne candayım. Yani psikolojik olarak da bittim. Belki de bir desteğe de ihtiyacım var.
Yardımcı olayım mı sana İpek?
Gerçekten kendimi de iyi hissetmiyorum yani.
İster misin?
İyi gibi durmaya çalışıyorum ama kendimi ispatlamaya çalışmaktan. Ya ben bu kadar kötü bir insan değilim ya. İyi niyetimden verdim Ömer'e bütün paraları. Neden inanmıyorlar ya? Mesajları paylaşıyorum, dekontları paylaşıyorum. Hala neden Ömer'e inanıyorsunuz ya? Ömer yalancı işte, ailesini kandırmış, karısını kandırmış, beni kandırmış, çocuğunu kandırmış. Ailesinden korkusuna gelip doğruları söyleyemiyor. Ömer şu an eşini yanında tutuyor ya. Ömer'in eşini yanında tutmasının sebebi eşi eşittir ailesi, ailesi eşittir para. Para için eşini tutuyor yanında.
İpek ben sana bir şey soracağım.
Beni tutmuyor çünkü İpek'in parası bitti. Ama beni böyle yerden yere vurunca haklı mı oluyor? Neden Ömer'e inanıyorlar hala da?
İpek bir şey söyleyeceğim.
Neden bana inanmıyorlar? Ben bunu anlamıyorum.
Ben seni İpek ne kadar yaralandığını çok iyi anlıyorum.
Artık halim takatim kalmadı. Esra Hanım.
Benim param bitti, Ömer gitti diyorsun. Bu bir...
Ömer umurumda bile değil. Benim her şeyim bitti.
Onu anlıyorum ama yapılan haksızlığı diyorsun. Burada adalet var bu ülkede. Aldığın paraların dekont, verdiğin paraların dekontları var. Bunları zaten her türlü geri alacaksın.
Var, gözlerine sokuyorum ailesini. Sosyal medyada paylaşıyorum, mesajlarımızda paylaşıyorum. Daha ne yapabilirim? Neden Ömer'e inanıyorlar? Neden bana inanmıyorlar? Kendimi yırtmaktan bir hal oldum ben artık ya.
Ama bakalım bir Yasemin Hanım'a soralım. Yasemin Hanım, bu İpek Hanım'ın gönderdiği paralarla ilgili aile ne yapmayı düşünüyor ya da Ömer Bey?
Buyurun.
Şunu ileteyim Esra Hanım, biz daha önce kendisine defalarca çağrıda bulunduk. Ailesine de ilettik bunu. Varsa bir alacağın gel oturalım, ailenin fertleri gelsin baksın senin gönderdiğin paralara. Ömer Bey de size geri ödeme olarak gönderdiği paraların dekontlarını çıkarsın. Bir alacağınız varsa bunu size ödeyelim. Ömer'in bir alacağı varsa biz bundan feragat ediyoruz.
Tamam.
Ama İpek Hanım hiçbir şekilde yanaşmadı buna. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca kendisinin de ispat edin çağrısına karşılık biz zaten bir takım delilleri WhatsApp ihbar hattımıza gönderdik. Muvaffakati varsa bunlar da paylaşılsın.
Eğer Yasemin Hanım siz bu hani gönderilen paraları ödemeyi düşünüyorsa aile üyeleri, biz de bu konuda aracı olabiliriz.
Ben dün aslında bu hususta meslektaşımla görüşmek istedim ancak kendisi müsait olmadığı için görüşemedik. Aile şunu der: gelin dekontlarınızı getirin, hesaplayalım gönderdiğiniz paraları ama Ömer Bey'in de size gönderdiği paraları ortaya koyalım, mahsuplaşalım.
Tamam. Ne diyorsun İpek?
Doğru olan da bu değil midir? Mahkeme de bunu yapacak zaten.
Evet, ne diyorsun?
Tamam yapalım ama şimdi şöyle, şunu da söyleyeyim, şunu da dile getireyim.
Tamam.
Ömer benden 3,5 sene önce bu paraları aldı Esra Hanım. Benim parça parça gönderiyorum ya.
Nasıl aldı?
İlk gönderiyorum.
Tamam, hepsinin vardır hesabı.
Hepsinin var. Benim hesabımda hiç para olmadığı dönemde ben Ömer'le ayrı evde yaşarken Ömer bana belki 3-5 kere para transfer etmiştir.
Tamam.
Benim hakkım değil mi ya? Tabii ki bana bakmak zorunda ama bunlar diyor ki yani bir lokma ekmek verdiyse bile o ekmeği bile benden geri kesecekler.
Ya olur, o normal. Böyle mi düşünüyorsunuz?
Böyle düşünüyorlar, böyle düşünüyorlar. Benim 3,5 sene boyunca Ömer'e yedirdiklerim eyvallah ama onun bana baktıkları, ben ona 3,5 sene boyunca kendimi kullandıracağım.
Heh.
Böyle bir ilişki var mı ya?
Yok, hayır hayır. Tabii ki de yani mesela şunu söylemek istiyorum Yasemin Hanım.
Böyle bir ilişki yöntemi yok.
Mesela ilişki yaşadıkları dönemde büyük toplu miktarlar değil ama evin bakımı için, çocuğun bakımı için ya da onları da mı kesmek istiyorsunuz?
Ha, onlar bunu da kesmek istiyorlar işte. Evet, evet, evet.
Bir konuşayım.
Öyle bir şey yok. Zaten yapılan harcamalar, çocuk giderleri, ev giderleri, kiralar vesaire asla bu tutarın içerisinde değildir.
Heh. Tamam. Hı hı.
Ömer'in aktardığı büyük miktarlı paralardan bahsediyoruz biz. Zaten o diğer küçük miktarları da ben size aktardım. Küçük miktardan kastım da İpek Hanım'ın masrafları, İpek Hanım'a harçlık olarak gönderilen paralar, ev giderleri vesaire bunlardan söz ediyorum. Mobilya giderlerine kadar biz bunları dahil edecek değiliz.
Bunları zaten yapmak zorundaydı ve bana en son 3 sene önce yaptı. Yalan söylemeyeceğim. 3 sene önce.
İpek Hanım tamam, madem yapmak zorunda diyorsunuz.
Yani 3 senenin
Evet tamam, ortada bir müşterek bir çocuğunuz var. Tabii ki de mağdur etmemesi gerekiyor. Size bakmış belli bir süre. Ama o zaman siz de ekranlara çıkıp da Ömer açtı ben onu doyurdum demeyin.
çocuk olduktan sonra yapmadı. Bakın Yasemin Hanım, çocuk olduktan sonra değil. Yani Ömer 3 sene önce iflas etti. Doğru. 3 sene öncesinde mesela benim Mardin'e ilk gittiğim zaman ben otelde kaldım ya. Otelde kaldığım zaman o otelin parasını Ömer Aksin benim banka hesabıma gönderdi. Dedi ki otelin parasını ver. Şimdi affedersiniz, otelin parasını bunu da benden geri isteyecekler.
Onu geri alınacak değil herhalde. Tabii zaten.
Her şey yani.
Bu olmaz.
Otelde Ömer'i bekle. Affedersiniz, Ömer'e kendimi kullandırtayım. Onu da benden kesecekler. Yani her şeyi bunlar kesmek istiyorlar.
Hı hı.
Ya böyle bir noktada mahkeme ispat etsin diye İpek Hanım.
Bence şöyle bir şey yapalım Yasemin Hanım. Bir araya gelelim. Bizim de avukatımız var. Onunla birlikte bir araya gelelim. İlk siz bugün o 86.000 TL'yi atın nafaka parası olarak, hem de bir iyi niyet göstergesi, sonra olan borçları da taksitlendirerek İpek Hanım'a gönderebilir. Dekontları toplayalım, nasıl yapacağız? Avukatımız da var burada. Hepsini birlikte yapalım. Yayın sonrası bir konuşalım.
Tabii ki.
En doğrusu bu olur.
Tamam, çok iyi olur Esra Hanım. Tabii ki, tabii ki biz yanaşıyoruz zaten böyle bir şey. Ben ayrıyeten
İpek, mutlu oldun mu?
Oldum ama inanmıyorum Esra Hanım. Artık insanlara güvenmiyorum.
Evet.
Güvenim kırıldı yani, hiç inanmıyorum.
İpek, bir şey söyleyeceğim. Ben bir de şunu düşünüyorum. Yasemin Hanım çok teşekkür ederim. Yayın sonrası konuşalım. Ben İpek'in kırgınlığının hiçbir zaman parasını alacaktır. Ben Yasemin Hanım'a da inanıyorum ama bir para durumu olduğunu yani tek para olduğunu düşünmüyorum. Kandırılmak çok kötü bir duygu. En sevdiğinizi düşündüğünüz, size en sevdiğini düşündüğünüz kişinin sizi kandırması kadar iğrenç bir duygu olamaz arkadaşlar. Dolandırılmak gibi bir şey. En sevdiğiniz sizi dolandırırsa çok büyük yıkıma uğruyorsunuz. Yani dayanıyorsunuz, insanın, bir kadının sırtını bir erkeğe dayama ihtiyacı vardır. Her zaman vardır. Ama o dayadığınız, sırtınızı dayadığınız yer çürükse, gidiyorsa, yalansa o zaman çok kötü yıkılırsınız. Ben bu parayla ilgili duyguların altında büyük bir ihanete uğramanın getirdiği duygular da olduğunu düşünüyorum. Aslında sen çok kırgınsın. Kalbin kırık. Çok iyi anlıyorum seni. Çünkü kalbinin kırıklığını o senin gözündeki bakışından bile hissediyorum. Çünkü sen bir adamı sevmişsin, güvenmişsin, her şeyini vermişsin, çocuğunu doğurmuşsun. Dışarıdan söylemesi kolay. Başkasıyla evliydi. Evli olduğunu duyunca vazgeçseydi. Birine duygu beslediğiniz zaman, baştan kandırıldığınız zaman, alıştığınız zaman, ruhunuzu, bedeninizi teslim ettiğiniz zaman vazgeçmesi kolay olmuyor.
Çok kolay. Aynen.
Dışarıdan konuşması kolay ama birçok insanın yanlış olduğunu bile bile ilişkilerde devam etmesinin sebebi vazgeçmenin o kadar da kolay bir şey olmaması. Duygu emektir. Çok büyük yürek gerektirir. Bundan vazgeçmek kötü bile olsa alıştığınız şeyden vazgeçmek kolay değil. O yüzden ortada bir çocuk var, bir evlat var. Babasını soruyor, bir erkek evladı. Yani bu bir anne için de kolay değil. Ne hayallerle dünyaya getirdin o çocuğu İpek. O yüzden
Onun için de ayrı üzülüyorum zaten Esra Hanım. Çok. Yani ben vicdan azabı çekiyorum. Acaba büyüyünce beni suçlar mı? İşte niye böyle bir adama güvendin, yaptın?
inşallah ona da destek aldırırız.
Bu yayınları izleyip bu çirkefleşmeleri, bu ithamları görüp niye dünyaya getirdiniz o zaman diye illaki suçlayacak.
İpek, kandırılmak bir suç, kandırılmak bir suç değil.
Kandıran düşünsün. Onun için sen kendini suçlama.
Kandıran düşünse bu kadar çirkin iftiralar atar mı Esra Hanım?
Kötü insanlar her şeyi yapıyor. Ben de sadece Ömer için söylemiyorum. İnsanların neler yaptığını görüyoruz. O yüzden bir İpek yayından sonra da konuşalım. Ne yapabiliriz? Hem de avukatla da konuşalım. Üzülmeyin, herkes kandırılıyor hayatta. Bu arada hayatta da yaşamda da ilahi adalet var. Yaşattıklarınız bir gün sizi bulacak. Bunu da unutmayın. Şimdi